E-Ticaret sitenizde döviz birimleri tanımlayarak satışını gerçekleştirdiğiniz ürünlerinizin farklı döviz birimlerinden fiyatlarını girebilir, Merkez Bankası'ndan kurları download ederek TL fiyatların döviz karşılıklarının görünmesini sağlayabilirsiniz. Size döviz birimlerini ekleyebilmek için bölümü altında döviz alanlarını kullanabilirsiniz. Ürünlerinizde sadece TL fiyatı kullanıyorsanız yeni TL simgesi için döviz tanımlamayınız. Sistem TL'yi otomatik çekmektedir. Birimi eklemek için yeni ekle butonuna basıyoruz. Bölümüne döviz kurlarını Merkez Bankası'ndan download etmek için bu alana döviz biriminin Merkez Bankası'ndaki karşılığını yazabilirsiniz. Bu alana oluşturduğunuz döviz biriminin simgesini belirtebilirsiniz. Program içerisinde döviz seçimi yapabileceğiniz alanlarda belirtmiş olduğunuz döviz simgesi kullanılacaktır. Volvox programı ile entegreli kullanıyorsanız bu alana oluşturduğunuz döviz biriminin Volvox ERP programındaki karşılığını yazabilirsiniz. Satış fiyatı bölümü, oluşturduğunuz döviz biriminin TL satış fiyatı karşılığını belirtebileceğiniz alandır. Bu alanı manuel olarak belirtebileceğiniz gibi programın Merkez Bankası kurlarını otomatik aktarmasını sağlayabilirsiniz. Satış fiyatı, oluşturduğunuz döviz biriminin TL satış fiyatı karşılığını belirtebileceğiniz alandır. Bu alanı manuel olarak belirtebileceğiniz gibi programın Merkez Bankası kurlarını otomatik aktarmasını sağlayabilirsiniz. Oluşturduğunuz dövizin hangi sırada yer almasını istiyorsanız sıra numarasını yazarak kaydedebilirsiniz. Oluşturduğunuz döviz birimlerine ait döviz kurlarını Merkez Bankası'na otomatik download etmeniz için birim kayıtlarını tamamladıktan sonra döviz başlığı altında yer alan güncelle butonuna basabilirsiniz. Güncelleme işlemi sonrasında otomatik olarak Merkez Bankası'ndan son kurları sistem aktif etmiş olacaktır.